Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mad City oynuyoruz. Mad City'de bir gün geçireceğiz. Yani Mad City'de bir gün geçirmek de biraz saçma bir söz oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemencecik kaçıyorum. Çok hızlı bir kaçma yolu biliyorum. Arkadaşlar şuradan biliyorsunuz. Bütün YouTuber'lar gösterdi zaten yani. Hadi C yapalım. M yapalım. Hup, olmadı ya. Hadi hoppa, kaçtık. İşte kaçtım. Alo. Heh. İşte kaçtık. Daha kaçtık. Şuraya botumuzu indirelim. Yok ya arkadaşlar, botu indirince olmuyor. Hadi gidelim arkadaşlar. Birkaç tane soygun yapalım. Videoyu da bitirelim. <laughs> Arkadaşlar bu video başında videoyu bitirmek deyince biraz saçma geldi ama. Spawn'ı ne alsam? G Challenger'ımı çıkartayım. Hadi geldim. Hadi gidelim. <clears throat> Şöyle gidiyoruz. Bir yerde korna sesi geldi. Şöyle bütün Allah'ım. Şuradaki polisiyle. <gasps> Hep o çıktı. Koş koş. Arkadaşlar güzel sıyırdım ya. Allah hala benim peşimde. G Challenge değilsin inşallah. Kardeş gel gel. Kardeş gitti. <laughs> Arkadaşlar gitti çocuk. İşte bir kaçabilsek. Zaman şeyi var burada. Evet. Mad City. Şimdi soygunlar bitmek üzere zaten ya. Onlara gitmeyelim. İşte bakalım bakalım. Ah çaktım arkadaşlar ya. Niye yapıyorum ben bunu ya? Arkadaşlar soygunlar bitecek. Biz de ortada kalacağız ya. Soygunlar bayağı önce başladı. Gidelim gidelim gidelim. Chicken'cı var. Chicken'cıyı soyacağım. İşte Chicken Man'i soyalım. Çak çak diye ses geldi. Çak çak. <laughs> Arkadaşlar herkes bilir bu sesi zaten. Bu chicken'ı nereden giriyoruz ya? 360 yapacağım galiba ben böyle. Keşke ATV'yi alsaymışım. Arkadaşlar arabayı da yıkadık ya, biraz çekseydim. Nerede bunun gibi şey? Aa burasıymış. Göğüs. Hemen.
Çektim. Hop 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 hop. Çektim. Hop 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 çektim. Güzel para. Hemen gidelim arkadaşlar. Kayalım buradan. Şuraya. Sonra Speed Champions gelecek arkadaşlar. Ben demedim demeyin. Büyük ihtimal aynı günden yollamayı düşünüyorum. Hadi gidelim. Gidelim, gidelim. İşte burada ne var ya? İşte buraya bakalım mı? Bana söylüyor. Lan bana söylüyor la. Ha arkadaşlar burası değil mi? Burası da güzel para kastırıyor arkadaşlar. 6000 veriyor. Ve orası değilmiş. Hop. Arkadaşlar var ya bu Vehicle Chunks diye bir şeyler var ya arkadaşlar. Onlar çok sinir edici. Hemen soyalım burayı. Soyguna geldik kardeşim. Soygun soygun soyguna. Şöyle bir polis yerine gidip bir kıyafetimizi alsaydık, yerimize gidip bir kıyafetimizi alsaydık iyi olurdu. Polis yeri diyorum ya. Arkadaşlar bir de bu birkaç soygun yapalım. Video 10. dakikasına geldiğinde ben polis olarak gidip bir yerleri soymayı deneyeceğim. Yok, hev olarak gidip deneyeceğim. İşte hadi bakalım. Şöyle miydi? Heh. Ekran çevirmeyi öğrendim daha yeni. Hevo geldi. Yandık yandık. <gasps> Öldüm. İnşallah kendim öldüm. İnşallah kendim öldüm. Hadi hadi kendim öldüm. Oh, kendim ölmüşüm. Arkadaşlar şans. Şans işi. Ya bankayı biz soyacaktık. Hevo'la orayı basmış. Hemen Spawner G Challenger. Challenger. <laughs> Hemen bankaya, bankaya, bankaya. Uf uf arkadaşlar arabalar çok pahalı ya. Apartmanlara lafım yok zaten aşırı. Araba sürmeyi de öğrenmem lazım benim. CTRL ile bir hız yapalım. Şu niçin bu kadar kötü müydü? Evet başladı arkadaşlar. Başlarımıza bir evet bu arabaya sahip olan arabaya çaktım. Bir tane daha arkadaş. Allah Hevo geldi. Lan kaçın lan. Lan kaçın, Hevo geldi.
Aa, araba çalabiliyorum. Hero burayı mı soymaya geldi? Ben ne görüyorum? Hero burayı soymaya gelmiş. Arkadaşlar pistolü aldık. Soyacağız. Kardeş. Şar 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 kestik. Arkadaşlar bir adamın canı mutlaka gidecek ya. Ya bir de beceremedim ya. Şu tuşlar bozuk bozuk. Ya var ya. Tekrar bankaya gideceğiz. Şu sefer şuradakini alayım. Ya tabii Challenger oradan almışım. Challenger. Birazcık daha hızlı olsa. Heh. Klasiğini binelim. Hemen gazla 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 bankaya. Nitro'yu aç. Nitro'yu da açtık. Geliyoruz bankaya. Kesmeye kankaya. Kalkaya kalkaya. Cıppala cıppala. Şimdi bunu burada bıraksak ne olur? Bunu burada bıraktık. Hadi bakalım bankaya bankaya. Biz soyabilsek. Aşağı Diamondçı açılmış. Diamondçı'ya gidelim. Diamondçı. Challenger'ı çıkartayım. Hemen hemen Diamondçı'ya gidelim. Burada para kısamıyoruz zaten ya. Hemen nitromuz da varken yakalım. Şu soygun yerlerin bu kadar yakın olduğu hiç aklıma gelmemişti. Hemen atlayalım. Boşlar ya. Kırıp kırıp duruyoruz arabayı. Hemen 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 hemen. Haydi gidelim. Koş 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 koş. Şurası ne arkadaşlar? Vay arkadaşlar 3 aydır bu yılın başından beri Mad City oynamıyorum. En son Kasım oynamıştım ben Mad City arkadaşlar. Bayağı az zaman geçti. Nereden gireceğiz ya?
Ha geldik. Cüppala. Hemen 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 hemen. Alamıyorum. Cüp. Of ya, zıplamıyor ki ya. Sıkıntı var bunda. Allah'ım ya. Bir bu eksikti. Aa, villolar gelmiş. Villolar gelmiş arkadaşlar, şanslıyım. Be, ben suçluyum, onların kardeşiyim. Hero gelirse de bizi korurlar. Kardeş. Ben villo değilim ha. Beni kırmayın. Ben size kardeşinizim. Kırın kırın kırın. Çalın ben diamondları. Bir diamond bile bırakmam kardeş ben burada. Büyük diamond'ı alalım mı arkadaşlar? Ay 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 dur. Ya çok para kazandırır bu bize. Hadi hadi hadi. Şöyle hadi kıralım kıralım kıralım. Vakti biz varken daha çok kıralım. Kır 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 kır. Biz atacağız zaman zaten parayla geri döneceğiz. 30 mu veriyor? 30 veriyormuş arkadaşlar. Exit'dan hemen kaçsak iyi olacak. Yoksa bizi yakalarlar. Kaçırsak artık. Kaçabilirsek artık. Kardeş kaçabiliyor musun? Neyse attı arkadaşlar bize. Hadi bakalım. Arkadaşlar C Challenger. Yo, Window Maker çıkartayım şimdi ya. Window Maker'ı alalım arkadaşlar. Evet, yeni önce en son gelen bedava araç. Arkadaşlar bir dağın tepesinde vermişlerdi. Uf uf, şehrin diğer ucuna gidiyoruz. Neyse diplomamız varken basak diyeceğim de doğru düzgün basamadım arkadaşlar. Hemen gidelim biz yine. Ah. Arkadaşlar özellikle biri. Giderken aracınızı bir yerlere çarpın. 25 kez yapacakmışız. Arkadaşlar ya çok kolay. Bu hevalan bastı.
Havalar basmış. Neyse arkadaşlar bizim mekanı girme mesela girince can kalkanı var. Canları höpürtülüyor arkadaşlar. Ben bir kere denedim salak gibi. Gitti. Arkadaşlar bakalım kaç lira verecek. 30 bin verir. 5 bin mi? Allah cezalar ya. İşte neyse. Şimdi piramidi de soyuyoruz. Videomuz burada bitiriyoruz. Puff Pro go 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 go. İşte şu arabayı almak istiyorum çarptığımı. <laughs> Bir insan çarptığını alması bir tuhaf ama istiyorum. İstiyorum, istiyorum. Piramit o taraftaydı inşallah. Yok yanlış tarafa girdik ya. Of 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 arkadaşlar. Birisi bana araba sürme kursu versin. Hadi ya. Ara yoldan girdik. <laughs> Çok kötüyüm ya. Koşarak gitsem şu an varmıştım ya. Keşke arkadaşlar bir normal kadar hızlı koşma olsa. <laughs> İyi olurdu. Of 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 of. Ben kim, piramit kim ya? Çıkart arabayı. Bu berbat. ATV'yi al, ATV'yi. ATV. Arkadaşlar ilk aldığım paralı araba. Ama biraz sıkıntısı var hacım. Bu piramidi ya soygun bitti ya. Ben böyle şansın içine. Arkadaşlar ya ben böyle bir laf edeyim geçiyor. Telif hakkı yerim. Şöyle bakalım bakalım gemi gelmiş mi ya? Piramit de bitti. İşte vallahi videomuz burada bitecek gibi gözüküyor. Of of of. Ne kötü kullanıyorum ya. Arkadaşlar şeye gidelim. Gemiye gidelim arkadaşlar, gemi. Yoksa da oradan bankaya geçeriz.
İşte bunun en iyisi, en sevdiğim yönü bu. Tek sevdiğim yönü bunun. İstediğim yerden geçiyorum. İstediğim yerden. Şaka galiba bugün kötü günümdeyim. Pek video çekerken süremedim ya arkadaşlar. Arkadaşlar bir geminin oraya gidelim. Gemide de yoksa bitirelim videoyu. Gemide soygun varsa bir güzel soyarız. Ah. Aşağı burayı mı soyasak? Burayı soyalım. Burayı soyalım. Burayı soyalım. Burayı soyalım. Arkadaşlar bu soygun da 5000 veriyor. Chris şey elmas gibi. Arkadaşlar burayı açalım. Yan kilo küpsü belli bol belli belli belli. Bakalım arkadaşlar. Hop canım da gitti. <gasps> Ne oldu? Arkadaşlar bir şeyler oldu. Yeni bir hata yaptım. Canım ona indi. Arkadaşlar yükseldi. Oh, can tehlikesinden kurtuldum da. Ha. Arkadaşlar ya bir yine de bile bitirdim diyecektim. Arkadaşlar anlamadım niye ses bu kadar çok geliyor. Şimdi en riskli, en zor yere geldik benim için. Arkadaşlar bir yanlış yapmam takdirinde kökten gider. Arkadaşlar gittim. Geçtim, geçtim, geçtim arkadaşlar. Geçtim. Evet. Son bir burası kaldı. Sonra ATM'yi hackleyeceğiz. Hadi ya, hacklerken canım gitmesin. Ya ne yavaş hackleniyor. Hadi.
Arkadaşlar hacklemek ne zormuş ya. Capital videosu çektik ya arkadaşlar. Ondan bile zor ekleniyor ya. Hemen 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 girelim. Steal. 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 Arkadaşlar bir de buradaki dosyaları çalabiliyor polisler. Kardeş ben daha çok çalamıyorum ya. Kardeş bırakmadınız bana bir şey. Ben ne istiyorum? Ya bırak lan. Şu 6000. En fazla 6000 alabiliyoruz. Şu an hemen açmamız lazım. Yoksa video bitmeyecek. Şu an sırf video için yapıyorum bunları. Şat şat. Hop. Hadi şöyle hadi. Hop. Beceremedik. Şöyle beceremedim. Tamam. Şuradan da atlasam. Şu an canım aşırı azaldı. Aşağıda polis bekliyorsa gittik. Tamam arkadaşlar. Para bende. Gidiyoruz bende. Arkadaşlar şurada gibi kaçalım. Hemen hemen hemen. ATV'yi çıkartalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşçakalın.